Değerli izleyenler, bugün günlerden on iki Kasım Cuma ana haber bültenimize hepiniz hoş geldiniz. Sosyal yardımlaşmanın ihtiyaç sahibi ailelere verdiği kömürlerin internet üzerinden para ile satılma iddiası ortalığı karıştırdı.
Sosyal yardımlaşmanın ihtiyaç sahibi ailelere verdiği kömürlerin internet üzerinden para ile satılma skandalı ortalığı karıştırdı. Her yıl olduğu gibi bu yılda Sosyal Yardımlaşma Vakfı yolu ile ülke genelinde milyonlarca aileye kömür yardımı yapıldı. Yapılan bu yardımların satılmasını önlemek için ise çuvalların üzerine para ile satılamaz ibaresi yazıldı. Ancak tüm bunlara rağmen fırsatçılar ihtiyaç sahibiyim diyerek devletten alınan kömürleri internet üzerinden satmaya başladı. Bunun bir örneği de Nevşehir'deki bazı sosyal medya hesaplarında yaşanıyor. Kenan C isimli bir şahıs Derinkuyu ilçesine bağlı Yazıhöyük kasabasının sosyal medya hesabına yaptığı bir gönderi gündeme oturdu. Devletin dağıttığı kömürlerin fotoğraflarını bu sayfada paylaşan Kenan C, kömür ton fiyatı bin iki yüz, almak isteyen irtibata geçebilir. Yer Gölcük kasabası başlığı altında yayınlandı. Yorum ve beğenilere kapalı olan bu gönderi sonrası akıllara devletin dağıttığı kömürler asıl ihtiyaç sahiplerine gitmiyor mu sorusunu getirdi.
Nevşehir Çarşı Merkezi'nde akşam saatlerinde yaşanan olay akıllara durgunluk verdi. Kendini kaybeden şahıs kesici madde ile hem kendine hem de çevreye zarar verdi. Nevşehir Çarşı Merkezi'nde akşam saatlerinde yaşanan olay akıllara durgunluk verdi. Kendini kaybeden şahıs kesici madde ile kendine ve çevreye zarar verdi. İddiaya göre geçtiğimiz gün akşam saatlerinde yirmi beş yaşlarındaki genç bir şahıs elinde sallama diye tabir edilen bıçak ile çarşı merkezine indi. Ziraat Bankası ön kısmında kendini yaralayan genç daha sonra yoldan geçen araçlara huzursuzluk verdi. Birçok araca da saldıran genç daha sonra kanlar içerisinde yere yığıldı. Yaralı genç ambulans ile hastaneye sevk edilirken polis ekiplerinin olayla ilgili soruşturma başlattığı öğrenildi. Atatürk Bulvarı Ziraat Bankası ön kısmında iki aracın karıştığı maddi hasarlı trafik kazası meydana geldi. Nevşehir Atatürk Bulvarı Ziraat Bankası ön kısmında iki aracın karıştığı maddi hasarlı trafik kazası meydana geldi.
Edinilen bilgilere göre çarşı merkezdeki Ziraat Bankası'nın ön kısmında elli U A altı yüz kırk plakalı otomobil seyir halindeki elli A B V dokuz yüz plakalı kamyonete arkadan çarptı. Ölen veya yaralının olmadığı kazada araçlarda maddi hasar meydana geldi. Taraflar kazanın ardından tutanak tanzimi yaptı. Şube Müdürlüğü'nce Nevşehir'de dört iş yerine eş zamanlı operasyon gerçekleştirildi. Operasyonda çok sayıda kaçak ürüne el konuldu.
Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nce Nevşehir'de dört iş yerine eş zamanlı operasyon gerçekleştirildi. Operasyonda çok sayıda kaçak ürüne el konuldu. Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nce tütün, tütün mamulleri kaçakçılığını önlemeye yönelik yapılan çalışmalar neticesinde yasa dışı faaliyetleri tespit edilen, il merkezinde faaliyet gösteren dört iş yerine ve depolarına eş zamanlı operasyon gerçekleştirildi. Yapılan operasyon sonucunda toplamda yedi yüz otuz dokuz bin dört yüz adet boş makaron, yirmi yedi bin sekiz yüz seksen adet dolu makaron, iki yüz yetmiş kilo kıyılmış açık tütün, kırk üç adet elektronik sigara ele geçirildi. İş yeri sahibi dört şahsa beş bin altı yüz yedi sayılı Kaçakçılıkla Mücadele Kanunu'na muhalefet etmek suçlarından adli işlem yapıldı.
Koronavirüs salgını nedeniyle normal saf düzenine izin verilmeyen camilerde cemaatle kılınan farz namazlarının normal saf düzenine göre kılınması kararlaştırıldı.
Koronavirüs salgını nedeniyle normal saf düzenine izin verilmeyen camilerde cemaatle kılınan farz namazlarının normal saf düzenine göre olması kararlaştırıldı. Genelgede temizlik ve maske kurallarına uyulmak kaydıyla cami ve mescitlerde cemaatle kılınan farz namazların normal saf düzenine göre eda edilmesi gereklidir ifadesi yer aldı. Koronavirüs salgını gerekçesiyle bir buçuk yılı aşkın süredir cemaatlerde saf düzenine izin verilmiyordu. Diyanet İşleri Başkanlığı yayınladığı bir genelge ile bu uygulamaya son verdi. Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından yayınlanan genelgede şu ifadeler yer aldı. Covid on dokuz salgını kapsamında vatandaşlarımızın sağlığını korumak amacıyla on üç Mart iki bin yirmi tarihinden itibaren cami ve mescitlerde başkanlığımızca gerekli tedbirler alınmış, gerekli din görevlilerimiz gerekse vatandaşlarımız tarafından konuya gereken hassasiyet gösterilmiş. İlgili kurumlarca malum olduğu üzere cami ve mescitlerde salgın kaynaklı problem yaşanmamıştır. Kış şartları sebebiyle açık alanlarda namaz kılma imkanı kalmaması, ülke genelinde on sekiz yaş ve üstü nüfusun büyük oranda aşılanması ve toplumumuzun salgın tedbirlerine riayet konusunda alışkanlık kazanmış olması göz önünde bulundurularak yeni düzenlemenin yapılması gerekli görülmüştür.
Nevşehir Çevre Yolu üzerinde sabah yoğunluğundan kaynaklı trafik kazası meydana geldi.
Nevşehir çevre yolu üzerinde sabah yoğunluğundan kaynaklı trafik kazası meydana geldi. Edinilen bilgilere göre sabah yedi otuz civarında Nevşehir çevre yolu üzerinde üç araç çarpıştı. Yüreklerin ağza geldiği kazada bir kişi hafif şekilde yaralandı. Yaralı şahsa ambulans ekipleri müdahale ederken karşı şeritten gelerek iki araca çarpıp hurdaya dönen Şahin marka araç çekici ile yoldan kaldırıldı. Polis kaza ile ilgili soruşturma başlattı.
Nevşehir İl Jandarma Komutanlığı yerleşkesinde Geleceğe Nefes Ol projesi kapsamında bin beş yüz adet fidan toprakla buluştu. Nevşehir İl Jandarma Komutanlığı yerleşkesine Geleceğe Nefes projesi kapsamında bin beş yüz adet fidan toprakla buluştu. Geleceğe Nefes projesi kapsamında Orman İşletme Müdürlüğü'nce Nevşehir Vali Vekili Osman Güven, İl Jandarma Komutanı Jandarma Albay Vahittin Murat Yakın ile diğer kamu kurum kuruluş ve öğrencilerin katılımıyla Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi yerleşkesinde bulunan orman dikim sahasında düzenlenen Milli Ağaçlandırma Günü ağaç dikim etkinliklerine katılım sağlandı. Ayrıca Nevşehir İl Jandarma Komutanlığı'nın konuşlu bulunduğu yerleşke içerisindeki ormanlık alanda bin beş yüz adet fidan jandarma personelinin katılımı ile toprakla buluştu. Melikgazi Belediye Başkanı Doktor Mustafa Palancıoğlu, Milli Eğitim Bakanlığı Mesleki ve Teknik Eğitim Genel Müdürlüğü ile Türkiye Asansör Sanayicileri Federasyonu İşbirliği ile açılış törenine katıldı.
Melikgazi Belediye Başkanı Doktor Mustafa Palancıoğlu, Milli Eğitim Bakanlığı Mesleki ve Teknik Eğitim Genel Müdürlüğü ile Türkiye Asansör Sanayicileri Federasyonu işbirliğinde hayata geçirilen Asansör Akademisi açılış törenine katıldı. Meslek Lisesi ve Meslek Eğitim Merkezi'nde asansör alanında eğitimin desteklenmesi amacıyla düzenlenen eğitimin büyük bir fırsat olduğunu söyleyen Başkan Doktor Mustafa Palancıoğlu şu açıklamalarda bulundu.
Sevindirici bir gelişme. iki bin on beş yılında ihracat rakamımız ithalat rakamımızın yarısı kadar bile değilmiş. Ama iki bin on dokuz iki bin yirmi yılına geldiğimizde tablo tam tersine dönmüş. Yani şu anda iki yüz milyon, e, doların üzerinde bir, e, ihracat rakamı varken yüz milyon doların altında bir ithalat rakamı var. Bu Türkiye açısından hakikaten sevindirici. Özellikle teknolojiye bağlı alanlarda Türkiye'nin savunma sanayi başta olmak üzere gelişme göstermesi, e, çok sevindirici. Kayseri'de asansör, e, açısından üretime baktığımızda çok güzel firmalarımız var. Emak var, Şua var, Miyas var. Bunun gibi devam ediyor. Ben, e, Kayseri'de, e, gerçekten asansör üretimini beş altı sene öncesinde çok fazla bilmiyordum ama sektörün içine girdikçe, inşaat firmalarıyla, e, asansör firmalarıyla görüştükçe hakikaten asansörün çok önemli olduğunu, e, anladım. Sadece düşey asansörler değil, artık yatay asansörler, yürüyen merdivenler, aynı zamanda inşaat yapımında kullanılan dışarıdan taşıma amaçlı, e, sektörün, inşaatçıların kullandığı asansörler, yük asansörleri başta olmak üzere Bu sektör bence gençler için de, ülkemiz için de çok son derece önemli sektörlerden bir tanesi. Özellikle ithalat rakamının azalıp ihracatın tam iki katına çıkması burada ne kadar bu eğitimin, bu akademinin açılışının doğru bir karar olduğunu gösteriyor. Ben akademinin açılışını tebrik ediyorum. Emeği geçen federasyonumuz başta olmak üzere tüm hayırseverlerimize teşekkür ediyorum. Cenab-ı Allah nice güzel nesiller yetiştirerek ülkenin geleceğini açanlardan eylesin. Ülkenin en iyi şekilde temsil edilmesi, bayrağımızın en iyi şekilde dalgalanmasını sağlayacak gençler yetiştirmeyi nasip etsin diyorum. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum.
Bugün Nevşehir'de toplamda altı kişi hayatını kaybetti.
Nevşehir Anadolu R T V olarak il genelindeki vefatları yayınlamaya devam ediyoruz. Gün içerisinde altı kişi yaşamını kaybetti. Nevşehir Ürgüp ilçesi Aksolur Mahallesi halkından Nevşehir'de ikamet eden Alparslan Çevik'in babası Mehmet Çevik Hakk'ın rahmetine kavuştu. Merhum Mehmet Çevik'in cenazesi Cuma namazına mütakiben Uzer Camii'nde kılınan namazın ardından Taşlıbel Mezarlığı'nda toprağa verildi. Nevşehir Ürgüp ilçesi Karlıkköy halkından Süleyman kızı Gülhas Dirican Hakk'ın rahmetine kavuştu. Merhume Gülhas Dirican'ın cenazesi gün içerisinde kılınan namazın ardından Karlık Köyü'nde toprağa verildi. Nevşehir Kozaklı ilçesinden sevilen isimlerden Bektaş Tartaroğlu Hacı Mulla Tartar Hakk'ın rahmetine kavuştu. Merhum Hacı Mulla Tartar'ın cenazesi gün içerisinde kılınan namazın ardından toprağa verilecek. Nevşehir Kozaklı ilçesinden Fırıncı Recep Berk'in babası Hacı Mehmet Berk Hakk'ın rahmetine kavuştu. Merhum Hacı Mehmet Berk'in cenazesi kılınan namazın ardından toprağa verildi. Nevşehir Kozaklı ilçesinden Mehmet Mustafa Metin Hakk'ın rahmetine kavuştu. Merhum Mustafa Metin'in cenazesi gün içerisinde kılınan namazın ardından toprağa verilecek. Nevşehir Kozaklı ilçesinden sağlıkçı Mustafa Kenc'in babası Mehmet Ali Kenç Hakk'ın rahmetine kavuştu. Merhum Mehmet Ali Kenç'in cenazesi dün kılınan namazın ardından toprağa verildi. Nevşehir Anadolu R T V olarak merhumelere ve merhumlara Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileriz.
Melikgazi Belediye Başkanı Doktor Mustafa Palancıoğlu, İtalya'nın Jesolo kentinde düzenlenen iki bin yirmi bir Dünya Büyükler Kickboks Şampiyonası'nda dünya ikincisini tebrik etti. Melikgazi Belediye Başkanı Doktor Mustafa Palancıoğlu, İtalya'nın Jesolo kentinde düzenlenen iki bin yirmi bir Dünya Büyükler Kickboks Şampiyonası'nda dünya ikincisi olan Hayriye Türksoy Hançer için bir tebrik mesajı yayınladı. Başkan Palancıoğlu yayınlamış olduğu mesajda şu açıklamalarda bulundu. İtalya'nın Jesolo kentinde düzenlenen iki bin yirmi bir Dünya Büyükler Kickboks Şampiyonası'nda dünya ikincisi olan Hayriye Türksoy Hançer'in başarısından son derece gurur duyduk, onurlandık.
Kayserimiz için bir övünç kaynağıdır. Azmin ve disiplinli çalışmanın sonucudur. Kayseri için sporda, bilimde, edebiyatta, sanatta birçok başarının arka arkaya gelmesi bir övünç kaynağıdır. Kayseri belediyeleri olarak spor tesislerinin yapılmasının, spor ve sporcuya önem verilmesi ve yatırımlar yapılmasının bu başarılarda büyük payı olduğunu ifade eden Başkan Doktor Mustafa Palancıoğlu, şahsı ve hemşerileri adına dünya ikincisi olan Hayriye Türksoy Hançer'i kutladığını ve başarılarının devamını dilediğini sözlerine ekledi. Orada bir köy var. O köy Nevşehir'in Gülşehir ilçesine bağlı Alkan Köyü. İzliyoruz. Orada bir köy var. O köy Nevşehir'in Gülşehir ilçesine bağlı Alkan Köyü. Bu köyde yetmiş dokuz erkek, seksen yedisi kadın olmak üzere toplamda yüz altmış altı kişi yaşam sürüyor. Yeni Yaylacık, Civelek ve Eski Yaylacık gibi birçok köye komşu olan Alkan Köyü, Gülşehir ilçe merkezine yakınlığından dolayı büyük bir avantajı elinde bulunduruyor. Bu yüzden bu köyde diğer köylere oranla göç daha az durumda. bin altı yüz seksen üç metre yüksekliğine sahip Hırka Dağı'nı sırtına alan Alkan Köyü, güler yüzlü ve sıcakkanlı insanıyla dikkat çekiyor. Bundan yüzyıllar öncesinde Kayseri bölgesinden göç eden Avşar boyları konum itibariyle birçok bölgeye hakim olan bu noktada koğuşlanmışlar. Hırka Dağı'nı da arkasına alan bu noktada yerleşik hayata geçen insanlar belirledikleri alanları çevirerek buralarda hayvancılık ile uğraşmaya başlamışlar. Ayrıca bu köy Deller hududunda en eski köy olarak bilinir. Köyün yerleşim yeri engebeli olması sebebiyle tarım alanı oldukça kısıtlı. İnsanların tek uğraş verdiği alan bağcılık ve hane önlerindeki bahçeler. Hububat ekiminde bu köy Nevşehir'de en son sırada yer alıyor. Bazı aileler bahçelerine ektiği ürünleri yaz aylarında Gülşehir ilçe pazarına götürerek burada satıp aile ekonomisine katkı sunuyor. Geçmişte geçiminin büyük bir çoğunluğunu hayvancılıktan sağlayan bu köyde şimdilerde bu faaliyet bitme noktasına ulaştı. üç veya dört hane dışında artık kimse evinde büyükbaş veya küçükbaş hayvan beslemiyor. Gelelim şimdi bu köyü Alkan Köyü yapan o meşhur hikayesine. Bir rivayete göre köyün ismi acı bir aşk hikayesinden gelmiştir. İki genç birbirini çok sever ancak aileler bu aşkı onaylamaz ve karşı çıkar. Genç aşıklar ise aşklarını yaşayabilmek için el ele verip kaçarlar ve köyde bulunan küçük bir mağaraya saklanırlar. Gençlerin aileleri bu durumun ardından harekete geçer ve her yeri didik didik arayarak saklandıkları mağarayı bulurlar. Aileler gençleri saklandıkları mağarada bulunca ikisini de o mağarada öldürür. Böylelikle bu içler acısı aşk hikayesinin ardından mağaradaki o kana insanlar Alkan demiştir ve ilerleyen zamanda da bu büyük aşkın acı sonu köye isim olarak verilmiştir. Öyle ya, ne demiş Aşık Veysel? Seversin, kavuşamazsın, aşk olur.
Nevşehir Belediyespor'un on birinci hafta Hendek Spor ile oynadığı maçta kırmızı kart gören Niyazi Çolak'ın cezası açıklandı. Nevşehir Belediyespor'un on birinci hafta Hendek Spor ile oynadığı maçta kırmızı kart gören Niyazi Çolak'ın cezası açıklandı. üçüncü Lig birinci gruptaki temsilcimiz Nevşehir Belediyespor on birinci hafta maçında konuk olduğu Hendek Spor maçını iki bir kazanırken kırk dördüncü dakikada Niyazi Çolak kırmızı kart görerek oyundan atılmıştı. Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu Niyazi Çolak'a ve Nevşehir Belediyespor Kulübü'ne iki ayrı ceza verdi. İşte Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'nun kararları. Nevşehir Belediyespor Kulübü'nün yedi Kasım tarihinde oynanan Hendek Spor Nevşehir Belediyespor Türkiye Futbol Federasyonu üçüncü Lig birinci Grup müsabakasında takım halinde sportmenliğe aykırı hareketi nedeniyle bin dört yüz T L para cezası ile cezalandırılmasına, aynı müsabakada Nevşehir Belediyespor Kulübü sporcusu Niyazi Çolak'ın müsabaka hakemine yönelik hakareti nedeniyle üç resmi müsabakadan men ve bin beş yüz T L para cezası ile cezalandırılmasına karar verilmiştir. Şimdi karşınızda Nevşehir ve ilçeleri için tahmin edilen hava durumu, ardından nöbetçi eczaneler.
on üç Kasım Cumartesi Nevşehir ve ilçelerinde tahmin edilen hava durumu. Merkez en düşük sıcaklık sıfır, en yüksek sıcaklık on dört. Acıgöl en düşük sıcaklık sıfır, en yüksek sıcaklık on dört. Avanos en düşük sıcaklık eksi dört, en yüksek sıcaklık on beş. Derinkuyu en düşük sıcaklık eksi yedi, en yüksek sıcaklık on altı. Gülşehir en düşük sıcaklık eksi dört, en yüksek sıcaklık on beş. Hacı Bektaş en düşük sıcaklık eksi üç, en yüksek sıcaklık on üç. Kozaklı en düşük sıcaklık eksi dört, en yüksek sıcaklık on üç. Ürgüp en düşük sıcaklık eksi beş, en yüksek sıcaklık on beş. on iki Kasım Cuma Nevşehir ve ilçelerinde nöbetçi eczaneler. Merkez Onur Eczanesi, Kayseri Caddesi, Beyaz Saray Apartmanı. Merkez Kadıoğlu Eczanesi, on beş Temmuz Mahallesi, Sıhhat Sokak. Acıgöl Yılmaz Eczanesi, Avanos Meydan Eczanesi, Derinkuyu Feralan Eczanesi. Gülşehir Parlak Eczanesi, Hacı Bektaş Bektaş Eczanesi, Kozaklı Sarı Aslan Eczanesi, Ürgüp Okyerman Eczanesi.
Özaltın Sarrafiye'nin katkılarıyla hazırlamış olduğumuz döviz ve altın fiyatları.
Özaltın Sarrafiye'nin katkılarıyla döviz ve altın fiyatlarını sunarız.
on iki Kasım Cuma döviz ve altın fiyatları: gram altın alış beş yüz seksen yedi lira, gram altın satış beş yüz doksan iki lira, çeyrek altın alış dokuz yüz otuz beş lira, çeyrek altın satış dokuz yüz kırk beş lira. Euro alış on bir nokta otuz beş, Euro satış on bir nokta otuz sekiz, dolar alış dokuz nokta doksan iki, dolar satış dokuz nokta doksan beş.
Değerli izleyenler, bugünlük de ana haber bültenimizin sonuna geldik. Bir sonraki ana haber bültenimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.